Arkadaşlar, Eylül geldi, havalar soğumaya başladı. Hem şık gözükeceğiniz hem soğuktan etkilenmeyeceğiniz Furygan'ın günlük kullanıma uygun çok güzel tasarımlı bir montu var üstümde. Bugün bundan bahsedeceğim. Furygan Shard. Arkadaşlar, birazcık daha soğuk havalara uygun bir mont ama yine de iki tane ufak sağda solda rahat ulaşabileceğiniz, bir tane de arka tarafta rahat ulaşabileceğiniz hava giriş çıkışları var burada. Omuz ve dirsekte D3O darbe gelince sertleşen hazırda korumaları olan, sırtında opsiyon olarak satın alabileceğiniz, hatta o da şurada Fury D3O fullback korumalarla uyumlu. Günlük kullanımda oldukça güzel tarz, birazcık da slim fit tasarlanmış diğer motosiklet montlarından gündelik kullanabileceğiniz bir mont. Fark etmişsinizdir, kapşonu var. Kapşonu arkada hem sabitleyebiliyorsunuz hem de isterseniz yüksek hız için tamamen fermuardan da çıkartabiliyorsunuz. İç tarafta tamamen çıkartılabilir bir termali var. Yan tarafta sağ ve sol tarafta kendinize göre ayarlayacağınız iki tane bel ayarı var. Ve arka tarafta da dediğim gibi bir tane hava tahliyesi fermuarı var. Bu mont daha fazla gündelik kullanımda soğuk havalarda size rahat ettirirken şıklığınızdan da taviz vermeyeceğiniz bir mont. Bu montu denemek isteyen arkadaşları Motoruma mağazasına bekleriz. Uzakta gelemeyecek arkadaşlar da motoruma.com'da 7/24 internette satışta.